Alınmasını bekliyoruz. Tek tek geliyorlar. Dört kişinin bağlantısını tamamlamasını bekliyorum. Birazdan basın toplantısına başlıyoruz. Evet, başlayalım. Zaten e, konuya hemen hemen katılımcıların neredeyse tamamı hakim olduğu için henüz katılmakta olan e, arkadaşlarımız da e, kaldıkları yerden e, takip ederlerse fazla bir şey kaçırmayacaklardır. E, herkese merhaba. Öncelikle hoş geldiniz basın toplantısına. Ankara'ya, Gazeteciler Cemiyeti'ne, basın evine e, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle selamlamak isterim. Adım Kenan Şener. E, tanımayanlarınız vardır. Burada Ankara'da Çağdaş Gazeteciler Cemiyeti'nin yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Gazeteciler Cemiyeti'nde de Media for Democracy projesinde uzman olarak görev almaktayım. Bildiğiniz gibi dün, daha doğrusu önceki gün akşam saatlerinde Ç G D'nin avukatı Sayın Onurcan Keskin'in uyarısıyla yeni bir karardan haberdar olduk. Bu karar Danıştay'ın basın kartı yönetmeliğine yönelik almış olduğu çok önemli bir karardı. Bu kararın ayrıntılarını birazdan Ç G D Genel Başkanı Sayın Can Güleryüzlü sizlere aktaracak. E, isterseniz kısaca toplantının akışı ile ilgili bilgi vereyim. E, çünkü pandemi nedeniyle bu basın toplantısını yüz yüze yapamıyoruz. Bu nedenle bazı kuralları işletmemiz gerekecek. Bunlardan biri maalesef benim. E, açmak ve bir anlamda toplantıyı yönetmek durumundayım. Bu arada chatbox'tan da size bazı belgeleri göndereceğim. Can Güleryüzlü'nün konuşması bittikten sonra. Konuşma bittikten sonra, daha doğrusu bu basın toplantısını aslında sizin soru cevaplarınıza biraz ağırlıklı zaman ayırmak istiyoruz. Onu başta söyleyeyim. Can Güleryüzlü'nün konuşmasının ardından toplantının katılımcısı olan başka basın meslek örgütlerinden temsilciler varsa onların da konuya ilişkin görüşlerini kısaca almak istiyoruz. Ve hemen ardından da sizlerin sorularını yanıtlayacağız. Sizlerin sorularını yanıtlarken e, sevgili avukat Onurcan Keskin de toplantıyı takip ediyor. O da uzaktan e, katılımcılardan biri. E, hukuki soruları olursa özellikle meslektaşlarımızın bu soruları da yanıtlamak istiyoruz. E, öncelikle bir de tebrik etmek isterim. Hem Onurcan Keskin'i hem Can Güleryüzlü ve ekibini e, Son dönemin en önemli hukuki kazanımlarından birinin e, ortaya çıktığını görüyoruz Danıştay'ın dünkü kararıyla basın kartı e, konusunda. Yine tekrar hatırlatmakta fayda var. E, Şu andaki toplantımız kayıt altına alınıyor ama kayıt sadece bizim için, kamuoyuyla paylaşılmayacak. Dolayısıyla e, gazeteci arkadaşlarımız e, bu özgürlükle istedikleri tabii ki e, her soruyu sorabilir diyorum. E, Ve sözü Can'a bırakıyorum. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni dinliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, derneğimizin başkan yardımcısı Kenan Şener'in de ifade ettiği üzere e, birkaç gün önce Danıştay İdari Dava Daire Kurulları'nın e, mutluluk verici, basın özgürlüğü açısından e, yarınlara umut verici bir kararını kazanmış olduk. E, bu çerçevede dün detaylı bir bilgilendirme ile basına e, maillerimizi geçmiştik. Bugün ben size hazırladığımız derneğin basın açıklamasını okuyacağım. Gazetecilere giydirilmeye çalışılan deli gömleği yırtılmıştır. Son yıllarda yaptığımız açıklamalar, verdiğimiz demeçler ağırlıkla ya bir meslektaşımızın gözaltına alındığı, tutuklandığı, yargılandığı ya da bir basın kuruluşuna yönelik baskılara tepki göstermek, yaşanan basın ihlallerinin kamuoyuna duyurulması nitelikliydi. Türkiye'nin dünyada en fazla gazetecinin cezaevinde bulunduğu, sınır tanımayan gazetecilerin dünya genelini esas alarak hazırladığı Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü olduğu göz önüne alındığında ne yazık ki içinde bulunduğumuz bu baskılar da normalmiş gibi algılanmakta. Hemen hemen her gün bir gazetecinin yaptığı haber nedeniyle hakim karşısına çıkması, toplumsal olaylarda gazetecilerin engellenmesi, darp edilmesi vakayı adiyeden sayılmakta. Bunun temel nedeni emek sömürüsü üzerine kurulu sosyoekonomik düzenin adı olan kapitalizmin gittikçe derinleşen krizidir. Kapitalist sistemin bu krizi aşma yöntemi ise otoriter, faşist iktidarlarla işbirliğidir. Kapitalist sömürünün otoriter yöntemlerle tahkim edilmesinin bariz örneklerinden birini de ne yazık ki uzun süredir ülkemizde yaşamaktayız. Rejim değişikliği düzeyine varan bu tahkimatın pratikte ortaya çıkardığı etkilerin başında ise düşünce ve ifade özgürlüğü ile basın özgürlüğü üzerindeki baskılar, temel haklarımız arasında olan bu özgürlüklerin yok edilmeye çalışılmasıdır. Bugün sizlerle birlikte olmamızın gerekçesi de işte bu baskı araçlarından biri haline dönüştürülen basın kartlarına ilişkin bir yargı kararıdır.
Yaklaşık iki yıl, üç ay önce yürürlüğe giren yeni basın kartı yönetmeliğine karşı gazetecilerin resmi, gazeteciliğin resmi gazete yayıncılığına, gazetecinin de memura dönüştürülmek istendiği tepkisini göstererek yasal haklarımızı sonuna kadar kullanacağımızı duyurmuştuk. Çünkü bu yönetmelik gazetecileri belli bir kalıba sokma, adeta deli gömleği giydirerek zapt etme amacı taşıyordu. Yani İletişim Başkanlığı istediğine kart vermeyecek, istediğini ömür boyu kart başvurusu yapmayacak şekilde reddedecekti. Bu kabul edilemezdi. Açtığımız davada önce Danıştay onuncu Dairesi basın kartı için getirilen sigorta primlerinin basın iş yasasına göre yatırılması şartını kaldırdı. Dilekçemizde yürütmesinin durdurulmasını talep ettiğimiz diğer hükümlerin reddedilmesi üzerine avukatımız aracılığıyla İdari Dava Daireleri Kurulu nezdinde itirazda bulunduk. Ve Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu, yani ülkenin en üst idari yargı merciği, kararında basın özgürlüğü tarifi yaptı. Mevcut yasalar ve anayasa uyarınca idareyi hukuka uymaya çağırdı. Danıştay bu kararında özetle şunları söylemiştir. Basın kartı vermemek basın özgürlüğünü, gazetecinin çalışmasını engellemektir. Basın kartı kartını komisyon kararı olmadan iptal etmek hukuki değildir. Gazeteci bazı davranışları alışkanlık haline getirmesi gibi muğlak ifadelerle engellenemez. Gazetecinin kartını keyfi olarak iptal edemezsin, ömür boyu başvuru yapamaz diyemezsin. Basın ve ifade özgürlüğü vazgeçilmezdir. Bunun için memura değil, gazeteciye kart verilmelidir. Bir kez daha ortaya çıkmıştır ki, İletişim Başkanlığı hukuk dışı eyleme imza atmıştır. Bu yönetmelik hükümlerine ve hükümlerine göre verilen ve hukuk dışı olduğu ortaya çıkan tüm kararlar iptal edilmelidir. Hukuki olmadığı tescil edilen bu yönetmelik hükümleriyle kaç gazetecinin basın kartı keyfi olarak engellenmiştir? İdare kaç gazeteciye kart vermeyerek hukuk dışı işlem kurmuştur? Bu soruların yanıtlarını zaman geçirilmeden bekliyoruz. Bu sorular çok önemlidir. Çünkü bu hukuk dışı işlemler mahkemelerde meslektaşlarımızın karşısına çıkıyor.
Önlenemez sonuçlar ve mağduriyetler yaratıyor. Örneğin bugün Van'da dördü altı aydır tutuklu beş meslektaşımız köylülere işkence iddialarını haberleştirdikleri için hakim karşısına çıkıyor. Savcılık meslektaşlarımızın basın kartı taşıyıp taşımamalarına bakarak karar veriyor. Ancak bu durum hukuki dayanak olmaktan çoktan çıkmıştır. Anayasa Mahkemesi geçen ay verdiği Beyza Kural kararıyla meslektaşlarımızın basın kartı sahibi olmamasına karşın gazeteci olduğunu belirtmiştir. Yine Yüksek Mahkeme Şubat iki bin yirmide verdiği kararla basın kartı olmayan meslektaşlarımızın da gazetecilik faaliyeti yürüttüğünü ve yıpranma hakkından yararlanması gerektiğini belirtmiştir. Hatta İletişim Başkanlığı bile açtığımız mevcut davaya verdiği savunmada gazetecilik faaliyetinde bulunmak için basın kartı şart değildir demiştir. Ve kişiler basın kartı sahibi olmaksız da gazetecilik yapabilir, fikirlerini ifade edebilir. Nitekim basın kartı sahibi olmayan pek çok basın mensubu bulunmaktadır diye yazmıştır. Ve tüm bu kararlar ve açıklamalar son Danıştay'ın kararıyla birlikte düşündüğümüzde çok açık bir basın kartı, çok açıktır ki basın kartı uygulamasında hukuksuzluk, belirsizlik, tutarsızlık vardır. İletişim Başkanlığı'nın basın kartı uygulamasını eline yüzüne bulaştırmıştır. Yargılamalarda esas alınması hukuken doğru değildir. Demokrasinin daraldığı ülkelerde devletler önce gerçek verilere ulaşımı engeller. Türkiye'de de aynı durumla karşı karşıyayız. Kaç gazetecinin basın kartı iptal edildi, kaçı başvur, başvuruya rağmen bekliyor, kaçının başvurusu reddedildi. Bunların hiçbiri idare tarafından açıklanmıyor. Hatta bireysel dilekçeler bile İletişim Başkanlığı'nca kart durumunuz inceleniyor yanıtıyla geçiştiriliyor. Basın kartı ya da sürekli basın kartı verme işlemi sınırsız bir keyfiyetle yürütülüyor. İletişim Başkanlığı Danıştay taraf, Danıştay kararından ders çıkarmalı ve derhal basın kartı başvurularıyla ilgili verileri şeffaf bir biçimde açıklamalıdır. Tek bilgi kaynağımız muhalefet milletvekillerinin soru önergesi olmaya başlamıştır. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtladığı son soru önergesine göre iki yıl önce on beş bin iki yüz altı basın kartı basın kartlı gazeteci varken iki bin yirmi yılının sonunda bu sayı on beş bin yüz kırk sekize düşmüştür. İki yıl içinde artması gereken bu sayının elli sekiz kişi azalması neyin sonucudur? İki yıldır beklemede olan altı yüze yakın kart başvurusuna ne yanıt verilecektir?
Bilindiği üzere basın kartı komisyonu kart ver, vermekle görevli bir yapıdır. Bu tüm üyeleri İletişim Başkanlığı tarafından belirlenen bir komisyondur. Bu bile komisyonun göstermek, göstermelik olduğunun kanıtıdır. Basın kartları basın meslek örgütleri dışlanarak verilemez. Bizim sendikalarımız var, cemiyetlerimiz, derneklerimiz var. Yurt çapında örgütlü gazetecileriz ama kimin gazeteci olduğuna hayatında bir gün bile gazetecilik yapmamış memurlar karar veriyor. Ülkenin tüm medya ekosistemini kontrol altında tutan bir yapıyla karşı karşıyayız. Bir ahtapot gibi tüm basın camiasını kuşatan bu karanlığa karşı hukuki yollarla hakkımızı aramak, mücadele etmek zorundayız. İnternet basınında binlerce meslektaşımız gazeteci sayılmadan çalışmaya devam ediyor. Yasal olarak hiçbir hakları yok. İşte mevcut basın yasası böyle hukuksuz, antidemokratik yönetmeliklerle işletiliyor. Danıştay kararı da göstermiştir ki, önümüzdeki en önemli sınav yeni basın kanunu ve bu kanun için birlikte mücadele olacaktır. Bugün bu toplantıyı Gazeteciler Cemiyeti ev sahipliğinde yapmamız da anlamlıdır. Basın meslek örgütleri olarak daha fazla bir araya gelmeli, ortak mücadelemizi büyütmeliyiz. Çağdaş Gazeteciler Derneği olarak atanmış memurların değil, gazetecilerin yazacağı yeni bir basın kanunu için tüm meslek örgütlerini ve meslektaşlarımızı ortak mücadeleye çağırıyorum. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.